Samsun Büyükşehir Belediyesi Çevre ve Koruma Kontrol Daire Başkanlığı'nın havaların soğumasının ardından soba ve kalorifer kullanımının artmasıyla şehirde kömür kalitesini denetlemeye başlaması güzel. Çünkü bu şehirde geçmişte en kalitesiz kömürler de yakıldı, dünyanın her yerinde yasak olan petrokok da. Ne deli paralar kazandılar bilseniz. Sadece satanlar değil, göz yumanlar da. Kükürt oranını bile düşük gösterdiler. Geçmiş zaman açmayalım kutuyu. Yani bu şehirde kalitesiz kömür var mı yok mu? Büyükşehir Belediyesi bunu denetliyor. Yeter mi? Değil elbette. Bir de meselenin başka boyutu var. Kalorifer kazanı yakmasını bilmeyenler ne olacak? İşte o yüzden havadan da denetim gerek. Sabahın erken saatlerinde kontrol ekibi havadan denetlemeye başladığında kalitesiz kömürün de izini bulur. Yüksek kesimlerde ya da yüksek binaların üst katlarında oturanlar kış mevsiminde Samsun'un üzerine çöken kara bulutları bilir. Hangi binada, hangi fabrikada kapkara dumanlar çıkar görür. O yüzden diyorum ki drone kullanarak havadan denetim hem sağlıklı olur hem de caydırıcı. Kim kalitesiz kömürü yakmışsa ya da kim kazanı kötü yakıp çevreyi kirletmişse ver cezayı. Sadece belge üzerinde denetim tamam da havadan da denetim gerek. Hatırlatmak istedim.